Merhaba, biz Yeşilay'dan geliyoruz.
Merhaba.
İzninizle size röportaj yapabilir miyiz? Sigara ve bağımlılıklarla ilgili.
Güzel tabii. Tabii.
<laughs> Teşekkürler. Sigara içiyor musunuz?
İçiyordum.
Peki niye bıraktınız?
Yani yürürken çok bana sıkıntı oluyordu. Nefesim kesiliyordu. Ondan sonra yediğim yemeklerden tat alamıyordum.
Değil mi?
Ondan dolayı bırakmak istedim ve şu an çok mutluyum sigarayı bıraktığım için. Herkese tavsiye ediyorum ben.
Peki bir daha olsa sigaraya içmeye başlar mısınız tekrardan?
Asla.
Peki ne için başlamıştınız sigaraya?
Arkadaş ortamı, özenti. Bizim dönemlerimizde sigara içilmediği zaman arkadaşlar arasında kabul etmiyordu. İçtiğimiz zaman bir popülerliğimiz olduğunu zannediyorduk ki cahiliyetmiş. Şu an olsa asla yapmam. Kimseye de tavsiye etmiyorum.
Teşekkürler.